Beş gündür yakınları tarafından haber alınamayan pastane sahibi İhsan Kulanoğlu, İlkadım ilçesi Kıran Mahallesi Samsun Yusuf Ziya Yılmaz Şehirlerarası Otobüs Terminali yanında, park halindeki aracının içinde ölü olarak bulundu. Üç çocuk babası İhsan Kulanoğlu'nun yakınları beş gündür kendisinden haber alamamaları üzerine aracını otogar yakınında park edilmiş olarak fark ettiler. Olay polise haber verildi. Olay yerine giden polis aracın kapısının kilitli olduğunu ve içinden de koku geldiğini tespit etti. İtfaiye yardımı ile aracın kapısı ayırıcı aletiyle açıldı ve şahsın ön koltuk ile arka koltuk arasında cesedi bulundu. İhsan Kulanoğlu'nun cansız bedeni otopsi için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Kesin ölüm sebebinin otopsi sonucu belli olacağı öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.